Tamam Polly, öğleden sonra uyuduğundan emin ol ve bir sorun çıkarsa beni ara.
Ben hallederim anne, endişelenme. Güle güle.
<laughs> Peaches'a da bakıcılık yapmayı unutma.
Gel hadi Peaches. Herkes için yemek saati. Acıktın mı Pex? Ağzını kocaman aç. Yapma ama lezzetli. Tamam Pex, sen kazandın. Kaşığı al ama yesen iyi olur yoksa... Küçülme gücü. Oh. Ah. Küçük küçük. Hadi büyü. Yaramazlık yaparsan küçük yok. Ah, belki de seni yatmaya hazırlamalıyım. Ah, şimdi seni yatıralım. Bakalım. Ayıcığın nerede? Hey, gel hadi Pex. Uyku zamanı geldi. Sonra oynayacak çok zamanın olacak. İyi uykular. Bunu nasıl yapıyorsun ki? Tamam dostum. Oynamak mı istiyorsun? Oynayalım. Aa! Hı?
Hı? Hadi ama Pex, uyuman gerek. Annemle babam yakında döner. Senin madalyonumla uyutacağım aklıma gelmezdi. Tamam. Ev tamamen temiz. Galiba ben de kestirmeye hazırım.
Oh tatlım, galiba biz çıkarken kapıyı düzgün kapatamamışsın.
Üzgünüm.
Peki, nasıl gitti?
Her şey iyi. O uyuyor.
Güzel. Peaches'ı da beslemeyi unutmadın ya.
Hayır, hayır. Beslendi ve çok memnun. Peaches? Peaches, neredesin? Aa, hayır. Galiba dışarı çıktı. Devam edecek. Ha?
Bu taraftan geliyor. Hadi. Sonunda Peaches'ı bulma şansımız olabilir.
<gasps>
Peaches'ın en sevdiği yiyecek sosisli değil miydi?
Öyle. İçeriye girip bakalım.
Oh, Layla, merhaba. Masanın altında ne yapıyorsun?
Merhaba kızlar. Yüzüğümü arıyordum. Doğum günümde bana verdiğin gümüş olan var ya, en sevdiğim yüzüktü. Bugün neden her şey kayboluyor? Biz Peaches'ı arıyorduk. O evden kaçtı. Oh hayır. Çok üzüldüm Polly. Hala bulamadınız mı? Ben de yüzüğümü bulamadım. Yüzüğü daha önce alışveriş merkezinde düşürmüş olmalıyım. Aramak için oraya gideceğim galiba. Aslında Peaches da orada olabilir. Henüz alışveriş merkezine bakmadık. O zaman yüzüğümü ve Peaches'ı beraber arayalım. 3 kişi olursak şansımız daha da yükselir.
Konukların dikkatine alışveriş merkezi bir saate kapanacak.
<gasps> Acele etmeliyiz. Layla, önce yüzüğünü bulalım. Alışverişe nereye gitmiştin?
Üçüncü kata. Yukarı çıkalım.
Tamam. Yüzüğü aramamız biraz zaman alacak. Nereye gittiğini hatırlıyor musun?
Sayılır.
Tamam, adımlarını izleyelim hadi.
Kesinlikle bir süre bu çantalara baktım.
Ah!
Ah!
Belki de bakış açımı değiştirmem gerekiyordur. Küçülme gücü! <gasps>
Polly!
Polly!
Polly neredesin?
Polly neredesin?
Buradayım.
Bir şey buldun mu?
Hayır. Başka yerlere de bakalım hadi.
Birkaç tane ayakkabı da denemiştim.
<laughs>
Misafirlerimizin dikkatine alışveriş merkezi 30 dakikaya kapanacak.
O yüzüğü bir daha hiç göremeyeceğim. Daha önce aldığım gömlekle o kadar uyumluydu ki.
Layla, almadan önce gömleği denemiş miydin?
Elbette.
<laughs>
Ah!
Buldum.
Hey, evet.
Gitmeden önce evcil hayvan dükkanına uğrasam sorun...
Polly, ne oldu?
<gasps> Kızlar, galiba Peaches'ın tasmasını buldum. <gasps> Peaches! Peaches! Hadi daha hızlı dostum. Peaches minibüse yakın olabilir. Onu bulmalıyız. Acele edelim. Yakın olabiliriz. Peaches! Beni duyuyorsan havla. Geri gel Peaches. Hadi minibüsü takip et. Daha hızlı.
Çabuk saklanalım. Ha? Gidelim. Tamam. Peaches'ın bugün dondurma istediğini sanmıyorum.
Ah! Aa!
Ah, Shani'nin sesine benziyor. Neler olduğuna baksam iyi olur. Belki Peaches'ı bulmama yardımcı olur. Getirdiğin için sağ ol dostum.
Ah! Ah! Paramı geri ver. Ah!
Bunu düzeltebilir miyim? Bir bakalım.
Ah! Ah! Ah, merhaba.
Sürpriz!
Burada ne arıyorsun sen?
Elbette sana yardım ediyorum.
Para deliği mekanizmasına ulaşabilir misin?
Hiç sorun değil. Ah!
Ah! Sağ ol Polly, bir harikasın.
Bakalım oyunu da onarabilecek miyim?
Ah!
Galiba başardım.
Polly, dikkat et. Ah!
Hadi büyü. Ucuz atlattım. Sağ ol Shani.
Seni o durumdan kurtardığıma göre dondurulmuş yoğurt yemeye gitmek ister misin?
<laughs> Böyle iyiyim.
<laughs>
Sanırım bugünlük yeterince dondurma macerası yaşadım.
Bu da ne demek?
Seninle karşılaşmadan önce bir köpeğin sırtında dondurma kamyonetini kovalıyordum.
Ne? Neden?
Peaches evden kaçtı.
<gasps> Oh, hayır.
Her yere baktım. Sokaklara, parka ama ondan iz yok. Gideli birkaç saat oldu. Endişelenmeye başlıyorum. Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Onu bulacağız Polly. Daha büyük bir arama başlatalım hadi. Hatta ilanlar bile asabiliriz.
Aa, bu harika bir fikir. Şunu duyuyor musun?
Belki de Peaches'tır.
Her kimse yardıma ihtiyacı var gibi. Hadi. Devam edecek. Peaches! Peaches! O nereye gitti? Kaçtığına inanamıyorum. Parka bir bakalım. Orası en sevdiği yer. Peaches! Peaches neredesin? Burada değil. Hayır, burada da yok. Acaba buralarda kahverengi ve beyaz küçük bir köpek gördünüz mü?
Hayır, üzgünüm.
Hayır, hayır, üzgünüm, hayır.
Geri gel Peaches. Peaches, eğer beni duyuyorsan havla. Bakalım. Bir köpeği bulmak istiyorsan onun gibi düşün. Hey, seni tanıyorum. Sen yan evdeki Peaches'ın en iyi dostusun. Belki onu bulmama yardım edebilirsin. Tamam dostum, beni Peaches'a götürebilir misin? Küçülme gücü! Hadi gidelim. Ama daha yavaş. Şşt, sessiz ol. Phew. Gözden uzak kalalım, tamam mı?
Ne buldun dostum? Kesinlikle köpek izleri. Belki Peaches'ındır. Bu taraftan. Ha? Bu ses de ne? Gidip bakalım. Aa, zavallı şey. İyi misin dostum? Aa, hayır, bir diken. Bir fikrim var. Hadi büyü. Hı? Hiç endişelenme. Kısa zamanda koşturmaya başlarsın. <laughs> İşte oldu. <laughs> Endişelenme, her şey yolunda. Ne kadar şirinsin. <laughs> Güle güle. Peki, diğer tüylü dostun nerede? Ha? Oh. <laughs> Oh. <laughs> Peaches dondurma kamyonetini kovalamayı çok sever. <laughs> Belli ki sen de öyle. Gidelim. Küçülme gücü. Oh. Arabayı takip et çabuk. Devam edecek.
Bugün doğum günüm. Woohoo! Yapılacak çok iş var. Dünyanın en güzel doğum günü pastasını yapmak istiyorum. Ve Kaykay Parkı'nda Shani, Nicholas ve Layla ile yarışmak istiyorum. <gasps> Ah, ve ayrıca oyun salonunda tüm gün oyun oynayabiliriz. Hayır, bekleyin. Aslında bugün herkesi helikopter gezisine çıkarmak istiyorum. Sadece yeni bir pervane eklemem gerek. Bir bakalım. <gasps> Buldum. Layla'dan yardım isteyeceğim. Eşyaları arasından mükemmel bir pervane bulacağımıza eminim. Oh! Ah, Shani, iyi misin? Çok özür dilerim.
Ah, evet, iyiyim. Merak etme, bu arada nice yıllara.
Teşekkür ederim. Herkesle kutlamak için çok heyecanlıyım.
Aa, hayır, bırak lütfen. Bunu ben hallederim. Ay, çok üzgünüm ama bugün meşgulüm. Şey yapacağım, bilim projemi bitireceğim. Başka zaman kutlarız. Görüşürüz.
Tamam. Hoşça kal. Merhaba Layla. Ben de seni arıyordum. Helikopterim için pervane bulmama yardım eder misin? Doğum günüm için herkesi gezmeye çıkarmaya...
Üzgünüm Polly. Bugünkü programım gerçekten çok yoğun. Sonra görüşürüz, olur mu? Oo, ve iyi ki doğdun.
Sağ ol. Bugün neden herkes bu kadar meşgul? Peki, sanırım helikopter gezisi yapamayacağız. Ama belki Nicholas Kaykay Parkı'ndadır. Kesinlikle benimle yarışmak ister. Ah! <laughs>
Merhaba doğum günü kızı.
Nicholas, bekle. Yarışmak istiyordum.
Üzgünüm, geciktim. Gitmeliyim ama sonra görüşürüz.
Benimle kutlama yapmadıklarına inanamıyorum. Belki de yeni bir şey deneyebilirim. Küçülme gücü. <laughs> Huhu! Bu çok eğlenceli. Diğerleri bunu cidden kaçırıyor. Bugünlük bu kadar yeter. Aslında tüm günümü oyun salonunda geçirebilirim. Vay, bir eğlence var galiba. Gidip bir bakalım. Hadi büyü.
İyi ki doğdun Polly.
Vay, bu inanılmaz. Teşekkür ederim çocuklar.
Parti vermemizi beklemiyordun değil mi?
Tamamdır. Hadi partiyi başlatalım.
Oo.
Pastayı kendi ellerimizle yaptık.
Çok lezzetli görünüyor.
Bugün çarpıştığımızda planımızı anlamandan çok korkmuştum Polly. Neyse ki torbadan düşen mumları görmemiştin.
Tamam Polly. Bir dilek tut.
Benim bir şey dilememe gerek yok. Zaten dünyanın en iyi dostlarına sahibim. Hadi mumları birlikte üfleyelim. 1, 2, 3.
Nice yıllara Polly.